Arkadaşlar merhaba, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlere en basit haliyle sıfırdan rig kurulumu, Hiveos kurulumu bunları göstereceğim. Videoya başlamadan önce bu anlattıklarım asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Benim de hatalarım olabilir, yanlışlarım olabilir. Kurarken, yaparken bilginiz olsun. Bana göre doğrudur, size göre yanlıştır, başkalarına göre yanlıştır. Bir şey diyemem. Ben kendi bildiğim gibi kuracağım açıkçası. Öyle söyleyeyim size. Tüm her şeyle anlatmaya çalışacağım size kurulumda. Şimdi başlarken ilk önce Hiveos uygulamasını kullanıyoruz. Bu Hiveos uygulaması kartlarımızı kontrol etmek için kullanılan bir araç, gereç gibi bir program. Kullanımı daha rahat, daha basit. Herkes Hiveos'u kullanıyor. Şimdi başlamak gerekirse ilk başta hiveos.com adresine giriyoruz. Buradan bir üyelik oluşturacağız. Oluşturalım üyeliğimizi. Sign in Register ya da bunu oluşturmadan önce ilk başta indirsek daha iyi olacak. Kusura bakmayın. Şimdi geldik bu sitesine, Install'a tıkladık buradan. Biz ekran kartı madenciliği yapacağız. Ekran kartı madenciliği için çıkacak kendi stabil sürümü bu. Bu zip dosyasını indirmemiz gerekiyor ilk başta. Bunu indirmeye koyduk. Bunu indirmeye koyduktan sonra da bunu yazdırmamız için bizim bir programa ihtiyacımız var. Ben Balena Etcher programını kullanacağım. Girelim bu siteye de. Evet, indirmesi neredeymiş onun? Buradaymış. Ben de boş yere burada bekliyorum. Biz hangisini kullanacağız? Şunu kullanalım. Portable'ı kullanmayalım. Tamamdır. Bu iki dosyanın inmesini bekleyelim. Şimdi o sırada sizlere neler lazım onu konuşalım. Getirelim bunu buraya. Biz ilk başta rig kurmak için gerekli malzemeler, bunları ilk başta gözden geçirelim. Ekran kartları, anakart, bunun anakartın üzerinde işte işlemcisidir, RAM'idir, fanıdır, bunlar bir güç kaynağı, USB veya SSD. Ben USB kuracağım bu videoda, bilginiz olsun. SSD kullanmıyorum. Riser'lar ve rig kasası. Bunları teker teker üzerinden geçeceğim. Şimdi o sırada Hiveos üyeliği açalım kendimize. Gelelim kendi sitesine, buradan sign in, register. Buraya bir e-mail adresinizi girin. Ben rastgele bir e-mail adresi gireceğim ama bunu az önce denediğim için olmadı. Benim şimdi bunu yenilemem gerekiyor. Takas. Tamam. Bunu kopyalayalım.
Register diyelim. Biz mailimize bir kod gelecek. Gmail kullanmanızı tavsiye ederim. Hiveos'la Hotmail arasında ara sıra sıkıntı oluyor. Girmek istediğiniz zaman kod gelmiyor falan. O yüzden ben sizin Gmail kullanmanızı tavsiye ederim. Burada mailimiz gelmiş. Bu Balena Etcher programının kurulumu uzun sürecek herhalde de şu bitsin. Ondan sonra buradan mail kodumuzu girelim. Hesabımızı aktif edelim. Bu sizin ana menünüz olacak. Burada güvenliğinizi arttırmak istiyorsanız iki faktörlü doğrulamayı kullanabilirsiniz. Çok da bir ihtiyacınız yok gibi yani. Bilginiz olsun. Kullanıp kullanmamak size kalmış. Hiç konulara uğraşmayacağım. Start. Tamam. Şimdi bu kısımdayız. Bu kısım böyle şimdilik kalsın. Biz o sırada USB'mizi yazmaya başlayalım. İlk başta böyle USB'mizi bilgisayara taktığımızı farz edelim. Balena Etcher programını indirdik. Bunu kuralım şimdi. Kurulumu gördüğünüz gibi bayağı hızlı oldu. Buradan indirdiğimiz dosyayı seçeceğiz. İlk başta Flash from File diyoruz. Benim indirdiğim dosya bu. Bunu alıyoruz. Hangi USB yazacağız? Niye bunda iki tane USB takılı duruyor? Şunu çıkaralım. Pardon. USB 3.2 Gen 1 USB kullanıyorum. Ben USB 3.2 kullanmamın sebebi yazımızın fazla olması. USB 2.0 kullanan arkadaşlar yavaş yükleyecek, bilginiz olsun. 32 16 GB yetiyor ama ben 32 GB'de kullanıyorum, bilginiz olsun. Bunu dedikten select diyoruz. Flash deyip bunu da okeyledikten sonra bu yazmaya başlayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondan sonra buradaki işimizi sonra anlatacağım. Şimdi benim gelelim kullandığım malzemeler. Gördüğünüz üzere ekran kartları, ekran kartlarımı piyasadan topladım arkadaşlar. Bunu birinde hepsi sıfır bu arada. İkinci el ekran kartı ben kullanmıyorum riglerimde. Bu Amazon ürünüydü. Bir arkadaş satıyordu. Amazon'u uyguna getirmiş. Satıyordu yani. Bana da fiyatı ve modeli güzel geldiği için bunu tercih ettim. Asus TUF'u Synergy.com'dan aldım. 20.000 liraya. Asus ROG Strix. Bu da Türkiye ürünü, bir arkadaş almıştı bir etkinlikte. Uyguna gelmişti. Bu da sıfır. Bunu da bu fiyattan aldım. Bunu bugün ince hesap gaming gecesine alasın 16.000 lira ama anakartı 500-300 liraya falan satacağımı düşündüm. Fiyatını böyle yazdım. Zotac AMP Holo. Bunu da internetten sahibi.com'dan buldum işte. Yine Amazon ürünü bu da. Aldığım fiyatlar bunlar arkadaşlar. Bu Zotac AMP 3070 Ti, buna fiyat yazmadım. Fiyat yazmamın sebebi buna. Bu kendi kasamda şu an Windows kasasında kullandığım bir kart vardı. Onu da artık riglerimin yanına koymayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Genel durumu buradan 430 MH'ye yakın bir MH bekliyorum.
Olay kısacası bu. Kartlarımı Nvidia tercih ettim yine. Çünkü bildiğim kartlar, AMD'ye girmek istemedim. AMD aslında şu an uyguna gelmiyor. Ama yani fiyatları çok daha düşmüş. Atıyorum yani 30 bin liradan geldi 6900 XT'ler. Şu an liraya falan satılıyor. Ama bana LH'li kartlar daha uygunu geldiği için bunları tercih ettim. Bu fiyatlardan daha altında kart bulunabiliyor aslında piyasada. İşte Gainward'tır, Ventus'lardır falan ama ben birazcık bu kartlarım kaliteli olsun diye bunları tercih ettim. Şimdi buradaki diğer parça, alt takım denilen parçalara bakalım. Anakart, CPU, RAM, fan. Ben şimdi göstereceğim. Birebir bu linkten almadım ben arkadaşlar. Bunlar temsili. Hatta bu anakart falan da gidip yarın alacağım. Benim aldığım bir satıcı var. Fiyat olarak çok bir fiyat farkı yok açıkçası. Hatta benim aldığım yer <laughs> 50 lira daha pahalı. Ama hemen ulaşabildiğim için onu tercih ettim. Ben böyle bir anakart kullanıyorum. Böyle bir anakart kullanmamın sebebi sorunsuz, sıkıntısız olmaları. İşte B450M kullanan arkadaşlar ya da Z270 Gaming A Pro falan kullanan arkadaş ama BIOS ayarlarıdır ya da çok bu bir tane PCI Express slotunu 4'e çoğaltan aletler falan var. Ben onları kullanmak istemedim. Direkt 8'li bir anakart aldım. Daha önce de kullandığım için ve memnunum. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ayarlarıyla uğraştırmıyor. Tak geç yani, kullan geç. Zaten göreceksiniz, hiçbir ayar yapmayacağım. Sadece fişe takacağım, çalışacak ve Hiveos ekranında görünecek yani. Uğraştıracak hiçbir şey olmayacak beni. Böyle bir anakart tercih ettim. PSU için yine böyle bir PSU tercih ettim. Hatta birebir bunun aynısı. Bu sefer fiyatımız birazcık daha uygun olacak. Dedim ben bu linklerden almadım ama alacağım ürün bu yani benim. Bilginiz olsun. 8 tane ekran kartı destekleyen 8 tane 8 artı 8 pin desteği var arkadaşlar. Bu ekran kartının. Pardon, bu güç kaynağının herhangi bir sıkıntısı yok bunlardan. 3 tane var elimde şu an herhalde. Yani üçünde de yine herhangi bir problem yok. Yine bunları tercih edeceğim. Bazı arkadaşlar işte 2 tane 3 tane Corsair falan kullanıyor ama bunların bir faydası pek yok. Yani ben gerek para harcamak gibi görmeyeyim de gerek duymadım. Bu daha basit olduğu için bu daha işime geliyor açıkçası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü parçamız ise USB demişim burada. Benim USB, USB'm birebir bu. Yine bu linkten almadım. Bilginiz olsun. Yazdırdığım şey bu aslında ya da 3.2 olabilir ama birebir bu yani, fotoğraftaki bu. USB 3.0 veya üzeri olmalı arkadaşlar. Çünkü bu Hiveos update'lerini ya da ne bileyim Nvidia sürüm güncellemelerini, Hiveos kurulumu falan çok daha hızlı yapıyoruz. USB 2.0'a kurmaya çalıştığım zaman bu yarım saatte falan kuruluyor ama USB 3.0, 3, bu 3.2 hatta Daha hızlı kuruluyor. Bu yüzden USB olarak bunu tercih ettim. Riser seçimini versiyon 9S'ten kullandım. Aldığım link yine bu değil. Amazon'da almıştım. 60 liraya falan geldi tanesi. Ve onlar da 130-140 lira falan yazıyordu. V9 var rigimde. V10 da var benim riser olarak. Hiçbir performans farkı yok. Hiçbir overclock kaldırma, yani hiçbir farkları yok arkadaşlar. Sadece bir tane 8 kapasitörlü, 10 kapasitörlü, 4 kapasitörlü. Açıkçası yani bugüne kadar bir sıkıntı da yaşamadım. Belki bazı arkadaşlar 10'luk 10 kapasitörlü alsan MH artar falan ama öyle yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Ha, belki ama kurduklarında düşünmüyorum açıkçası. Bilginiz olsun. Böyle bir riser aldım. 6 tane. Rig kasam bu değil. Buna benzer bir kasa. 12'li benim rig kasam olacak. Çünkü kartlarım kalın. 12'li rig kasasına 6 tane kartı ben anca sığdırabiliyorum. Çünkü şuradaki delikleri görebiliyorsunuz. Bu delikleri yan yana koysam kartlar birbirine çarpıyor. Olmuyor yani. 6'lı rig kasası almıyorum o yüzden. Olabildiğince geniş 12'li rig kasası alıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, genel olarak alt takım dediğim malzemeler benim bunlar. Şimdi birazdan flash'ımızın kurulumu bitecek. Bakalım. Edit yapmayı becerebilirim. Kalan kısmı telefonla kulaklığımın şarjı bitiyor. Ondan ufak problemler yaşıyoruz. Hangi kısımda kaldım? Ha, işte telefonla çekeceğim bu montaj kısmını arkadaşlar size. Orada sıkıntılar yaşayabilirim montaj konusunda. Belki video hiç gelmeyecek. Bilemiyorum. Şimdi flash'ımızın işi bitti. Şimdi geldik, siz böyle bir ekranla karşılaştınız arkadaşlar. Direkt bu girdik. Ekranda burada add rig yazacak arkadaşlar. Rig'i ekledik. Burada connect existing'e tıklıyoruz. Buradaki rig config dosyasını indiriyoruz arkadaşlar. Bunu indirdik. Şunu ufak bir çekim hatası olmuş. Şimdi indirdik. Dosya buraya geldi arkadaşlar. Bunu klasörde göster diyoruz. Buradakine kopyala. Hive dosyasının içine gelip buraya yapıştırıyoruz. Videonun bu kısmı bu kadar şimdilik. Kalan kısmı ise montaj aşaması olacak arkadaşlar. Montaj aşamasında görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kaldığımız yer USB'ye Hiveos'u yazdırıp içine rig config dosyasını atmıştık. Sanırım ben o dosyayı yazdırırken rig parantez içinde 2 vardı. Conf vardı. O parantez içinde sadece rig kalsın. Şimdi benim malzemelerim bunlar. İki tane AMP Holo, Zotac AMP Holo 3070 Ti, bir tane 3080 ROG Strix. Şu kutunun içindeki de Asus TUF. Burada da EVGA FT3 var. Asus ROG Strix 3070 Ti ise daha gelmedi o. Bir hafta var gelmesine. Tahmin teslimat tarihi o gözüküyor. Yakından bakarsak bir tane PSU'muz, bir tane 8'li anakart setimiz. İçinde RAM'idir, fanıdır, işlemcisidir, her şey mevcut. Burada açık bir kendi bilgisayarımdan çıkarttığım bir ekran kartı, riser'ımız, onun güç kablosu, internet kablosu falan. Şimdi hızlıca başlamak gerekirse bunun montajı nasıl yapılıyor? Anakartı aldım. Şuradan masanın üzerine boşaltsaydık. Şimdiden videoda fazlasıyla fan sesi varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Geldik. Burada kalsın. PSU'yu da alalım. PSU'da aldık, getirdik, koyduk. Burada 24 pin kablosu var. Bu 24 pin kablosunu bu şekilde bağlıyoruz. Görünüyordur herhalde. Zaten bu kablodan bir tane çıkıyor. Bunu bağlayabileceğiniz tek yerde burası zaten. Sonra bu PSU'nun kablolarına bakıyoruz. Burada kırmızı bir tane kablo olması gerekiyor. 4+4 pinle. Evet, şuymuş. Videoda görünüyor mu tam bilmiyorum. Bunu ikiye ayırıyoruz. Benim kablolamam iyi değil arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun. Bunu da şu fanın arkasındaki sokete takıyoruz. Bu nasıl takılıyor? Bu böyle takılmıyor. Böyle mi? Tek elimde telefon olduğu için tek elle takması zor oluyor. Evet. Şimdi PSU'dan başka herhangi bir şeyi bu anakarta takmıyoruz. Şimdilik anakartta olan işimiz bu. Bunu da rig kasasına yerleştireceğim şimdi. Rig kasasına yerleştirdikten sonra ekran kartılı olan kısma geçeceğim. Şimdi kaldığımız yerden bu bir riser. Böyle teslim olmuyor tabii. Şu taraflar çıkıp geliyor. Bunları kendiniz takıyorsunuz. Bunu ekran kartına monte edeceğiz ilk önce. Ben bunu bir elimde telefon nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok arkadaşlar. O yüzden birazcık havaya bakmanız gerekebilir.
Kusura bakmayın, çekecek kimsem yok. Şurada ufak bir şey var. Bunu geriye almayı unutmayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakayım şöyleyken çekebiliyor muyum? Yani şöyle oturma anını en azından çekemiyorum. Onu da çekemedim. Gördüğünüz gibi kartı riser'ını oturtturdum. Sonra gelip bunu rig kasamdaki yerine oturtacağım. Şuradan bir vida almam gerekiyor. Çok zormuş ya tek başına video çekmek. Kartı oturtturdum buraya. Gibi bir şey falan alsaydım. Ayaklıların ismi neydi? Neyse. Şunu şu deliğe getireceğim arkadaşlar. İşte şu kadar kolay aslında da. Kelleyi de sıkmak zor oluyor. Siz bunu sıkmış farz edin arkadaşlar benim. Sıktım zaten. İnşallah Riser'ım yetişecek şeye. Riser'ın kırmızı kablosu. Geldik bu kısmı arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Riser ekran kartından bir tane kırmızı kablo geldi bize. Bir tane de Molex ucuna bağlanması gereken şey var. Şimdi ilk başta ben gücünü bağlayarak başlayayım buna. PSU'dan 4 çeşit kablo çıkıyor arkadaşlar. İki tanesi anakarta taktık zaten. Bir tanesi 6 artı pin, 6 artı 6 pinli bir şey. Nasıl söyleyeyim? Ekran kartı beslemesi için. Diğerlerinde ben Riser'ı bunlarla besleyeceğim arkadaşlar. Çoğu kişi pek önermiyor. Tavsiye hani böyle çok kötü değil ama yani ekran bu 6 pinle besleseniz daha iyi olur. Ama ben zararını görmediğim için bugüne kadar Molex'lerle besleyeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim şu 6 tane işte 6 pinli kartımız. Şimdi bunu buraya. Ben bunu birazcık kötü yaptım herhalde. Bu bayağı sıkıntı çıkaracak benim başıma. Sebebi ise bunun arkadan dolaşması gerekiyor. Yani ben şimdilik bu kısım böyle kalsın. Bunu ben kendim toparlarım. Bunu taktık farz edin. Sonra gelip buradaki kırmızı kabloyu Aldık şu görüyorsun kablodan kötü diye. Anakarttaki şu kısma getiriyoruz. Bazı anakartlar direkt USB girişi olarak değil arkadaşlar bunlar. Bunun için bir aparatı vardı bunun. Nerede? Heh. Şöyle gördüğünüz üzere bir aparat var. Bu aparat, bu da merak etmeyin, riser'ın içinden çıkıyor. Taktık ya da bunu böyle takıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bu tarafa takmış oldum işte. Bir şey değişmeyecek de. Yanlış takıyoruz, videoda yanlış takıyoruz. Kaldı bunun Molex beslemesi kaldı arkadaşlar bir tek. Gördüğünüz üzere şu riser beslemesi kaldı. Bu riser'ı da aldım. Molex kablosu riser'ınkiyle birleştireceğim sadece. Tek elle cidden yapması zor bir şeyler. Gördüğünüz gibi aslında kurulum bu kadar basit. Şimdi PSU'yu taksam, PSU'ya güç versem, çalıştırsam çalışacak. Yani bundan sonraki takmalarım da bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben tüm seti buraya dizdikten, tüm kartları dizdikten sonra tekrardan videoya gireceğim. Kablolaması evet şu an baya kötü oldu ama o düzelecek. Merhaba tekrardan. Kasa montaj işim bitti. Şimdi en baştan neler yaptığımızı gelirsek. İlk başta şurada bir USB'miz var gördüğünüz üzere. İlk başta bu <clears throat> USB'ye Hiveos yazdırdık. İçine kendi rig dosyam, üyelik oluşturduk. Kendi rig dosyamızı attık. Sonra parçalar falan. Gelelim şimdi PSU ile bunun bağlantısını nasıl yaptık. İlk başta buradan daha rahat sanırım. Kusura bakmayın, benim kablolamam kötü. O konuda birazcık düzensizim. Bu anakartımız arkadaşlar gördüğünüz üzere PSU'dan gelen kırmızı kabloyla anakarta güç verdik. 24 pin bağlantı piniyle bağlantısını yaptık. Sonra kartlarımıza enerji vermeye geldi PSU kablolarıyla. Bunlar 8+8 pinler. 8+8 pinlerle gücümüzü verdik. Riser'lara, ekran kartlarımıza riser taktık. Riser'ları USB 3.0 ile bağladık anakartımıza. Molex'le riser'larımıza güç verdik. Genel kısım olarak bu. Şimdi gelirsek şu kısım boş. Çünkü oraya RTX 3070 Ti Suprim işte Bronx Strix gelecek. O yüzden boş bıraktım. Gelelim şimdi buraya. Bakalım bilgisayarıma. Daha rig'i hiç başlatmadım bile.
Buradan sonrasında size bu bilgisayarla devam etmek isterdim ama bu bilgisayarla kayıt alınamayacak kadar kötü. Öyle bir şey var. İnternet çekiyor mu? Girelim. Bakın şu daha önce hiç çalıştırmadım bu rig'i. Belki bir iki kartı görmeyebilir. O görmeme sebebi de şurada gördüğünüz bir bağlantı sırası var. Bu bağlantı sırasını ona göre yapmazsak olmuyor. Bakalım belki bunun yerine bunu buraya takmam gerekecek. Takamam belki çünkü bu kırmızı kablo yetmedi. Birazcık daha uzun bir kablo lazım bana. Neyse, şimdi gördüğünüz üzere daha önce hiç başlamadım. Bu ekrandayız. Başlattıktan sonra ben hiçbir şeye dokunmayacağım. Kendi kendine açılacak arkadaşlar. Hiç herhangi bir monitöre işte ihtiyacımız olmayacak. İnternet bağlantısını takmayı unutmayın lütfen anakartınıza. Şimdi başta bunu prize takalım. Gel buraya. Şimdi Bismillah deyip startımızı verelim arkadaşlar. Strix de çok hoş. FTW Ultra da çok hoş. Hangisi daha güzel bilemedim. Ekstradan verdiğim paraya değecek gibi ya bunlara. Memory ayarlarına sonra bakarız. TUF 3080'de kötü çıkacak gibi izlenimim var. Sebep olarak şurada da mesela bir tane TUF var. Bu 3060 Ti hemen hemen aynı, hiçbir farkları yok. Hiçbir farkları olmadığı için de bu bizi sıcaklık konusunda üzecekmiş gibime geliyor TUF. Bakacağız. Şimdi Hivos'umuza gelmiş mi acaba? Bir Hivos'un kendi kurumu olduğu için bir 2-3 dakika sürebilir diye düşünüyorum. Evet, gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere herhangi bir monitöre bağlanmadım. Hiçbir şey yapmadım. 5 tane kartımız var. Kartlarımız doğru mu? Doğrudur. Gördüğünüz üzere rig'i başlatmak bu kadar kolay. İşte ama işte Wi-Fi şifresi, Wi-Fi ile bağlanırsanız, ne bileyim ekstra bu çoklayıcı falan kullanırsanız bunun BIOS ayarları falan bayağı yorabilir sizi. Bilginiz olsun. Şimdi en son güncelleme demiş. İlk başta onu yapmak istiyorum. Çünkü bu Nvidia Memory Temperature'ları görmek istiyorum. İşleme tamamen buradan devam edeceğim. Şimdi bu kartların hepsini biliyorum ben aslında. 1605 gireceğim. Core'u. Memory 2000 gireceğim. Bunların ince ayarına daha sonra bakacağım. Power Limit'i 0 gireceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Save'imizi verelim. Şu 3080 Ti nerede? Ha, şununkinin core'unu bir tek 1320'ye düşüreceğim bunu, 1200, 1320'ye alır. Belki 1605'i de alacak. İnce ayarlarından sonra bahsedeceğim. İlk yapacağım işler o. Bu kendi güncelleyene kadar benim yapmak istediğim bir flight sheet oluşturma var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Burada Overview Flight Sheets. ETH kasacağımızı varsayalım. Buraya daha önceden bir wallet girdiniz ya da şimdi girmek istiyorsunuz. Buraya wallet, bir borsadan aldığınız wallet adresinizi girebilirsiniz ya da MetaMask cüzdan falan. Tabi bunun hakkında da bir video çekeceğim. İlk flight sheet'inizi hazırlama videosu olur. Ondan sonra bu kısımları da şey yapalım. Buraya wallet'ınızı oluşturduğunuzu farz edelim. Girdim işte hangisi? Binance ERC20 hangisi? Ha. Pool'umuz Flex Pool. Laptopları hiç sevmiyorum. Miner olarak LOL Miner 1.48 seçeceğim. Şunu da şuradan 1.47 gözüküyor hala bunda. Neden? Tamam, sorun değil. Yani 1.47 olarak başlasın ilk başta arkadaşlar. Bunu geri kalanını hallederiz. Sonra geldik buraya, güncellememiz bitmiş mi? Hala güncelleyememiş kendini arkadaş. Bu kadar neye uzun güncelledi ben de anlamadım. Videoda dayken telefonumla şarjı bitti telefonumun. O şarj olana kadar Windows driver'ını güncelledim. Çok bir şey yapmadım. Şimdi az önce oluşturduğum flight sheet vardı. Benzeri. Bir dakika. ETH MOS 3 MOS Rig. Tamam. Başlatıyorum. Tüm olay bu kadar. Birazdan kartlarım kazmaya başlayacak arkadaşlar. Ben de sizle beraber ilk değerlerini görmüş olacağım. Hazır şey yapmışken 1.48'e de yükselsem mi bilemedim ama 1.47 kalsın, akşam onlarla oynaşırım. Şuradan da görelim nasıl gitti. Şu an büyük ihtimal miner indiriyor.
Olay bu kadar arkadaşlar. Birazdan kazmaya başlayacak. Bir 5 dakika kendini bulma süresi olacak ama yani artık onu da diğer videolarımı izleyerek arkadaşlar şey yaparsınız. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka videolarımda görüşmek üzere.